Sevgili Özgü Kaya.
Özgü Kaya geliyor.
Çok tebrik ediyorum. Yolun açık olsun.
Herkese iyi akşamlar. <laughs> Çok heyecanlıyım, kusura bakmayın. Bu geceyi burada sizlerle paylaştığım için çok heyecanlıyım. Çok mutluyum. Kendimi çok şanslı hissediyorum. Bu ödülü almamda katkısı olan herkese çok teşekkür ederim. Herkes için daha eşit, daha eşit haklara sahip olunacağı, daha hayallerimizin gerçekleşeceği, çok umut dolu, çok güzel bir yıl diliyorum hepimize. İyi eğlenceler, iyi akşamlar.
Tebrik ediyoruz seni.
Tebrik ediyoruz.
Heyecanın daim olsun, değil mi? Heyecan ne kadar kıymetli.
Evet.